Çantasında kitabı olan birinin asla yalnız olmadığını hiç ama hiç unutmayın.
Kütüphanesiz okul kalmasın çalışmasını çok önemsediğimizi tekrardan belirtmek istiyorum.
2 ay gibi kısa bir sürede 57.108 okulumuzda kütüphanesiz okul kalmayacak.
Bir çocuk okursa dünyası değişir. Bütün çocuklar okursa dünya değişir. Bu düşünceyle yola çıktık ve Cumhurbaşkanımızın değerli eşi Emine Erdoğan hanımefendi himayesinde Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projemizi başlattık. Memleketimizin her köşesinde çocuklarımızın kitaplarla buluşması için projemizi planladık, inşa ettik ve 2 ay gibi kısa bir sürede bunu başarmanın sevincini birlikte yaşıyoruz. Çünkü biliyoruz ki okunan her kitap dünyaya açılan bir pencere, bir büyük serüven ve muhteşem bir yolculuktur. 26 Ekim'de ilk adımını attığımız projemiz bugün itibariyle tamamlandı. Artık gururla söylüyoruz ki ülkemizde kütüphanesiz okul kalmadı. Çocuklarımızın geleceği için sözümüzü tuttuk ve çok çalıştık. Daha çok çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü çocuklar yarınlarımızdır.